Bu genç kız yirmi yıl boyunca donduruldu ve hala yirmi yaşında. Uyandı ve tıpkı yirmi sene önceki haliyle insanların içine karıştı ve tökezleyerek yürüyor. Dünyadaki değişimler hakkında hiçbir şey bilmiyor. Otobüse bindi. Eski bir para çıkardı. Şoför şaşkınlık içinde. Genç kız umutla adamın yüzüne bakıyor. Şoförün ona para üstü vereceğini düşünüyor. Şoför neden bahsettiğini anlamadı. Zaten ücret bu verdiğinin iki katına çıktı dedi. Genç kız şaşkınlık içinde ekrana bakıyor. Zayıf vücudunu sürükleyerek eve gitti. Kapının ardından uzun süre bağırdı. Annesine ve erkek kardeşine sesleniyor. Ama kimse bunu duymadı. Kapıyı zorla açtığında binanın içini boş gördü. Çaresiz şekilde karakola gitti. Başına gelenleri anlattı ve yardım istedi. Genç kız oldukça kötü görünüyor. Polis genç kızın zihinsel sorunları olduğunu düşündü. Bu yüzden kimlik kartını istedi. Kimlik kartını ararken çantasından eski eşyalar çıktı. Polisler çok şaşkın. Genç kızın kimlik kartına baktıktan sonra daha da şaşırdılar. Genç kız bin dokuz yüz yetmiş altı doğumlu. İyi ama bu nasıl olabilir? Şu an kırk üç yaşında ama yirmili yaş görünümünde. Polisler hemen nüfus kayıtlarına baktı. Buradan ailesinin bilgilerini buldular. Kayıtlı telefonu aradılar ama kimse açmadı. Çaresizce bir mesaj bırakıp oradan ayrıldı. Eve gidemiyor, tek başına kaldı. Eskiden bildiği okuluna gitti. Orada gördüğü afiş karşısında şoka girdi. Gördüğü şeylere inanamıyor. yirmi yıl nasıl geçti? İnsanların elinde elektronik eşyalar var. Her şey çok garip ve genç kız korku içinde. Yolda giden genç bir kızı durdurdu. Ona tarihi sorduğunda yılın iki bin on dokuz olduğunu söyledi. Annesi telefonuna bırakılan sesli mesajı dinledi. Bu ses yıllar önce kaybolan kızına ait. Yaşlı kadın telefonda ağlamaya başladı. Kızının hala hayatta olduğuna inanamadı. Bir günlüğüne gitmişti ama yirmi yıldır ortada yok. Genç kızın yaşadığını öğrenince hemen onu aramaya çıktılar. Küçük kardeşi kampüsün her yerinde onu arıyor. Ararken küçükken onun boynuna astığı düdüğü kullanıyor. Aradan yirmi yıl geçse de kardeşinin düdük sesini asla unutmadı. İkisi sonunda bir araya geldi. Ama genç kızın görünümünü görünce şoka girdiler. İkisi de ağlamaya başladı. Genç kız küçükken erkek kardeşini sırtında taşırdı. Şimdi işler tersine döndü. Ablasını sırtına alıp taşımaya başladı. Evine geldi artık. İçerideki mobilyaların hala eskisi gibi olduğunu gördü. Ailesi genç kızın odasında hiçbir şey değiştirmemişti. Yine kendini tutamayıp ağlamaya başladı. Devamı bölüm üçte.